Dediğiniz yer neresi? Ben şahsen bir Paris'i görmek isterdim ya arkadaşlar.
Özellikle geleceğe garantili olarak gördüğü oluyor orada.
Beni Paris'e götürün lan. Vallahi oğlum çok yükseldik lan.
İşte bu akıllı şehirler projesinin esasında geniş çaplı e, niyetini, yani örneği esasında bu Neom şehri.
Lan burada patlayacağız şimdi, öleceğiz gideceğiz, doldu. Lan yeter artık. Ben... Aha geldik. Göklerde kartal gibiydik. Niye buraya geldik lan şimdi? Kaçıncı yıla geldik? Şu... Dur bakayım bir saniye.
Dolayısıyla da e, bakın buranın özelliği şu, yani e, Suudi Arabistan yasalarına uymayacağını, yani bu e, yapılan bu Neom şehrinde, akıllı şehirde e, kesinlikle Suudi Arabistan yasalarının geçmeyeceğini, farklı olacağını söylediler.
Oğlum kaçıncı yıldayız lan? iki bin yüz yirmi. yüz yirmi bir. Ne oluyor oğlum? Yıllar çok hızlı geçiyor ya arkadaşlar. Ben hızlı geçmesini istemiyorum ama. Bakalım bu yılda nasıl bir felaket gelecek başımıza. Aç lan. Oha. Oğlum nereye geldik lan? Uzaya mı çıktık? Ha en sonunda uzaya çıktık. Çok güzel oldu.
Bu ne demek?
O ne?
Bu aynı zamanda şehir devletler planlamasının planının da bir parçası olduğunu açık net şekilde gösteriyor.
Oğlum bir şey... Allah. Arap. Arap.
Zaten projenin amaçlarından bir tanesi de bu. Şimdi değerli dostlar, son yıllarda çok önemli bir plan daha var.
Beni kurtarın. Beni kurtarın abiler ablalar. Abiler bana bir şey yaptılar.
Nedir? İşte bütün kırsalda yaşayanları, yani aile çiftliklerini, aile e, e, çiftçilerini, onların da köylerde şehirlere indirdi.
Lan uzaylılar geldi bana bir şey yaptı. Anam kurtarın ya beni. Ne oldu lan? Oğlum beynim döndü lan. Nasıl bir şeydi o? Hipnoz ettiler ya lan beni. Gözlerim açtı valla. iki bin yüz altmış yedi yılına geldik ya la. Oha oğlum.
Yani esasında doğal tüketimin tamamen bütünü e, olduğu açık net ortada.
Allah ateş yandı. Allah ateş yandı. Kardeş pe pelerinin parasını vallahi yeni verdim. Lütfen. Lütfen yanmak istemiyorum.
Yani son yılların en önemli gündemlerinden bir tanesi şehirleşme, akıllı şehirleşme ve bu Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz sürdürülebilir e, kalkınma hedefleri arasında mevcut.
Lan oğlum. Yanıyor lan. Söndürünsene şurayı. Kim yaktı lan? Oh. Kim yaktı lan? Oğlum ateşle oynamayın lan asansörün içinde. Aha açıldı kapı. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne yapıyor? Allah bak hele tipe bak tipe.
Dolayısıyla da ulus devletleri bunun, bunun e, planlamasını, bunun direktifini verdiler.
Bak buna bak Allah aşkına buna bak. Bu ne yapıyor lan o? Oğlum bir de gözlük takmış oğlum ya. Kaç yaşında
Şimdi baktığınız zaman bizim ülkemizde de iki bin yirmi iki bin yirmi üç Akıllı Şehirler Projesi genelgesi yayınlandı.
Baba.
Var. Bizim, biz, e, biz de başlayacağız bu projelere.
Baba.
Dolayısıyla bütün ulus devletleri artık bu akıllı şehirlere yönlendirme konusunda ciddi bir baskı var.
Baba. Şu çizgi film karakteri miydi?
Bakın e, öncelikle şunu ifade edeyim.
Ben öyle anladım.
Evet, benziyor.
Bu akıllı şehirler projesini Facebook'ta başlattı.
Bence öyle.
Çok enteresan.
Ama tam adını bilmiyorum babam.
Amerika Birleşik Devletleri'nde örnek şehirler
Ördek kahraman vardı ya.
Öyle mi?
keşfedecek.
Oradaki.
Donald Duck mı?
Ve dolayısıyla da bakın bu akıllı şehirler dedikleri şey bütün güvenliğinden tutun işletim
Oradaki çizgi film karakterine benziyor.
Hangisi?
sistemine kadar her şey
Bu mu?
Evet.
dijital olacak. Buradaki kontroller, yani burada işte güvenlik yerine güvenlikçi robotlar
Bir şey akıyor benim bacağımdan. Ha burada.
Ne bu anne?
olacak.
Hangi karakter?
Robotlar kontrol edecek. Evinizde mesela evinizdeki bütün eşyalar hacklenebilir eşyalar olacak.
O çizgi film karakteri de şey değil o.
Çünkü bakın daha önce size bu konuda bir takım bilgiler verdim.
Minyonlarda vardı o adam. Minyonlardaki adama benziyor.
Dedim ki nesnelerin interneti güzel bir şey.
Hırsız adam.
Herkese bedava internet.
Minyonların başında vardı ya.
Bedava şey e, fare kapanı, peynir fare kapanı olur.
Hı.
adamsın ya? Yaptığı şeylere bak.
Dolayısıyla da şunu açık net olarak söyleyeyim.
Bu ne lan? Oğlum ben bu...
Yani bu akıllı şehirler her an hacklenebilir şehirler ve hacklenebilir evler niteliğinde olacak.
Vallahi anlamadım arkadaşlar. Siz anladınız mı? Tanıdık biri mi lan bu? Oğlum oyuncu mu? Kim bu? Vallahi hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu çıkan şeyi biliyorsanız bana söyleyin tamam mı?
Çünkü bakın beş G ile bütün şehir donatılacak.
Unutmayın. Yıl olmuş iki bin iki yüz hala biz asansör bekliyoruz ya.
Evler de öyle.
Açın lan.
Nesnelerin interneti dediğimiz şey nesnelerin, yani evinizdeki araç gereçlerin e, tamamen e, beş G ile donatılması demek, donatılması demek.
Anam nereye çıktı lan burası? Oha! Oğlum diskoya geldik. Aha arkadaşlar diskoya geldik. Kopun disko başla.
Dolayısıyla da bu bütün nesneler birbiriyle entegre olacak. Yani Kere mahremiyet denen bir şey olmayacak.
Oh tamamdır ya, çok oynadık arkadaşlar. Şuradan bir içecek içeyim.
Evinizdeki buzdolabı akıllı olacak.
Ee, barmen kardeşim bir tane limonata alabilir miyim?
Evinizdeki akıllı olacak. Efendim evinizdeki lambalar dahi akıllı olacak.
Kar- kardeşim limon, limonata. Lan oğlum.
Diyeceksiniz ki hocam bunda ne var?
Lan aşağıda kaldı benim.
Niye şey diyorsunuz ki?
Yarım nerede kaldı benim?
Şey, korkuyorsunuz ki?
Ana kurtarın la beni. Oğlum kaldı burada la.
Efendim mahremiyet diye bir şey kalmıyor.
Ben içmek için oturmuştum. Ben niye buraya geldim şu anda?
Çünkü bunların bir sürü sensör olacak aynı zamanda.
He.
Sizi kontrol edebilmek, sizi yönetebilmek adına bunların her birisi verici konumunda olacak.
Oğlum zıplayınca düzeliyormuşum ya lan. Açıl susam açıl. Bu sefer benim şansıma kim geldi? Uzaylılar geldi. Oğlum vallahi benim şansım da bu kadar işte arkadaşlar.
Verici niteliği taşıyacak. O yüzden de bakın şu televizyondaki televizyon kumandaları var ya, onda bile sizin kumandalarınızda bile ses e, alıcı mikrofonlar var.
Bir saniye ben onlarla konuşabilirim. Merhaba dostuz biz. Uzaylı kardeşim biz dostuz. Bir şey yazmaz değil mi lan bunlar? Lan koruma oğlum yanında dur lan. Ne olur ne olmaz. Bak ateş ederlerse önüme geç tamam mı?
Mikrofonlar koyacaklar.
Kor koruma nereye gitti ki?
Şimdi dolayısıyla böyle bir proje var.
Oğlum uzaylılar bir şey yapmıyor ki.
Yani akıllı şehir projesi.
Allah o ne lan?
İnsanları şehirlere dolduracaklar.
Oğlum o nasıl bir tip lan? Uzaylıdan korkmadım senden korktum yemin ediyorum.
Şehirleşmeyi e, mümkün olduğu kadar teşvik edecekler ve bu şehirleşme sonucunda yalnız şehirde uygulanan, o akıllı şehirle, şehirleşmeden bahsediyorum tabii ki.
iki bin iki yüz kırk dört yılına mı geldik lan biz? Oğlum koca da bura ne? Aa kedi var. Aa, <laughs> kedi cırmılar falan arkadaşlar oralardan gideyim de. Burada ne var ki lan? Onlar ne lan? Yere düşüyorlar ne?
Şehirde uygulanan şehrin sistemini yavaş yavaş bütün dünyaya yerleştirecek.
Ayağıma battılar. Ayağıma battı. Ayağım, ayağıma battı. Ayağıma battı. Oğlum kaldırın la beni.
Şimdi şehir sistemi, dijital şehir sistemi neymiş?
Uf uf oğlum kaldırdığınızda hala acıyor la ayağım. Nereden gideceğiz?
İnsanları artık net şekilde telefon aracılığıyla, bir uygulama aracılığıyla kontrol etmek.
Burada mı gideceğiz? Anam anam yine bastım yine bastım. Oğlum bunlar aşağı iki battı lan. Vallahi bunları yapan çok ayıp. Aa, asansöre geldik ama hala ayağım acıyor.
Nereye gittiniz? Hangi alışverişi yaptınız?
Beni kaldırır mısınız buradan?
Ondan sonra hangi kurallara uydunuz?
Anam şu bizim koruma değil mi?
Hangilerine uymadınız?
Oğlum sen beni korumak için ne yapıyorsun lan?
Bakın bu akıllı şehirlerde tamamen bunlar geçerli olacak.
Yere mi girdin? Yerin altına mı girdin? Ne yapıyorsun acaba? Sen beni koruyacaktın. Ben seni değil.
Şehirde telefonunuza bir uygulama indirecekler.
Patron bir el atsana ya.
Hadi yine içimdeki insan sevgisinden dolayı kaldırdım.
O şehrin giriş çıkışları tamamen dijital kontrol altına alınacak ve gittiğiniz her yerde gittiğiniz her yerde dijital barkodlar okutarak gireceksiniz, çıkacaksınız.
Sen benim korumalısın. Ben sen değil. O ne lan? Alev mi var orada? Allah parkur mu lan? Oha parkur. En sevdiğim arkadaşlar sonuna kadar çıkmamız lazım. Aşağısı alevler inşallah yükselmiyordur.
Yani girdiğiniz yerin görüntüsünü kontrol altına kontrol altına alacak.
Sanırım yükseliyor. Hızlı çıkmamız lazım. Hızlı çıkmamız lazım. Dur oğlum lan. Oğlum kor korumayı takip edersen olacağı bu.
Dolayısıyla da böyle bir dünyayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendim gideceğim ya. Bundan sonra var ya bütün işlerimi kendim halledeceğim. Çekilin lan çekilin. Yavaş yavaş gitmemiz lazım. Yavaş yavaş değil hızlı hızlı gitmemiz lazım.
Maalesef insanların bazı şeyler sanki faydasızmış gibi, yani teknoloji geliştikçe, evet teknolojinin gelişmesiyle hiçbir şekilde olmayan insan.
Aşağıdaki alevler sanırım yükseliyor arkadaşlar. Hızlanın hızlanın oğlum sıra beklemeyin lan. Hadi lan. Allah vallahi geliyor. Aa buradan nasıl geçeceğiz? Buradan nasıl geçeceğiz lan? Dur lan yine iş başa düştü dur. Şu aşağıdan geçmemiz lazım herhalde.
Teknoloji insan yararına olduğu sürece önemlidir, mühimdir, faydalıdır.
Eğilerek Allah geçiyordum öldüm. Arkadaşlar ne oldu lan kafama?
Ama insan zararına, insanın psikolojisini bozan, e, insanları dijital hapishaneye hapseden, dijital alana hapseden teknolojilerin kıymeti harbiyeti yoktur.
Oha. Yine lobiye geldik lan. Vallahi lobi. Bakayım. He hakikaten lobi. Oğlum şurada da tuvaletler varmış. En başında niye demedin kız lan burada tuvalet var diye. Arkadaşlar son bir kez daha girelim bakalım başımıza ne gelecek. Ee, arkadaşlar kapı niye açılmıyor?
Dolayısıyla bizim güzel uygulamalar, yani bahçeli uygulamalar, yapay zekayla bunları dururken işte cam kullanılması, metrobüsleri fazla alacak, ısınmayı artıracak cam kullanılması, cam binaların yapılması, şekilde efendim işte betonlaşma bunların hepsini bir araya getirdiğimizde esasında dünya yeni akıllı metropoller diyorlar ama esasında tamamen insanlığı köleleştirme faaliyeti.
Bozuldu mu lan? iki bin dört yüz yılında kapılar mı bozuluyor? Arkadaşlar iki bin dört yüz yılına kadar geldik lan. Oha. O ne? Burası ne lan? Lan bir yerden tanrılığa benziyor. Nasıl bir yer lan burası? Arkadaşlar bir saniye bir şey çıkabilir ha, dikkat edin. Hızlı gitmeyin lan, koruma ha. Önümde dur. Allah vallahi bir şeyler var burada. <laughs> Arkadaşlar korkmaya başladım. iki bin üç yüz seksen yılı mı? Aa ışıklar söndü. O ne lan? Oğlum bir şey mi çıkacak lan? <laughs> Allah! O ne lan? Oğlum şey la bu. Among Us değil mi? Lan iki bin dört yüz yılında Among Us mı oynanıyor ya?
İnsanları yirmi bir yirmi dört saat dijital kontrol altına almak demektir.
Ama aa yaraşıyor mu lan o? Gittikçe yaraşıyor arkadaşlar. Kaçmamız lazım sanırım.
Şimdi kredi sistemini biliyorsunuz. Çevre uygulama şu anda uygulanıyor.
Oğlum imposter lan, kaçmamız lazım. Lan yanımıza kadar geldi, kaçmamız lazım.
Dijital kredi sistemini biliyorsunuz.
Oğlum öldük. Aha öldük.
Herkese, herkesin telefonuna, akıllı telefonuna efendim bir uygulama indiriliyor.
Hepimiz öldük dedim ben size kaçmamız lazım diye. Arkadaşlar sanırım bu asansör üç bin beş bin yılına kadar gidiyor.
Bu uygulamada size bir puan veriliyor.
Biz oraya kadar gidemeyiz. Yani buraya kadar oynayabildik ama güzel oldu.
Belli bir puan tabanı veriliyor. Mesela e, bin, bir dolar attı, bir puan veriliyor.
Ee, kardeşim bir çekilir misin? Ee, sağdan soldan çıkan videoları